Şimdi Ankara'ya çevireceğiz kameralarımızı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Ankara'da kürsüde bugün farklı programları var. Erdoğan 110. dönem Kaymakamlar Kurası töreninde şimdi kürsüye çıkıyor. Cumhurbaşkanı 110. dönem Kaymakamlar Kurası töreninde konuşuyor.
İçişleri Bakanlığımızın kıymetli mensupları, değerli kaymakam adaylarımız, saygıdeğer misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Kaymakam adaylarımızın mezuniyet heyecanını paylaştığımız 110. dönem kaymakamlık kursu kura töreni münasebetiyle sizlerle bir arada olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Cumhurbaşkanlığı külliyemize, milletin evine, bu gazi mekana hepiniz hoş geldiniz. Genç kaymakam adaylarımızın gururuna ortak olduğumuz bu güzel töreni tertip eden İçişleri Bakanlığımıza, Sayın Bakan ve ekibine teşekkürlerimi iletiyorum. Sözlerimin hemen başında Derik Kaymakamımız Şehit Muhammed Safi Türk ile birlikte görevlerini ifa ederken şehadet mertebesine erişen tüm idarecilerimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum. İstiklal ve istikbalimiz için vatanımız, ezanımız ve bayrağımız uğruna canlarını feda eden kahraman şehitlerimizin tamamının kabirleri nur, mekanları cennet, makamları inşallah âli olsun diyorum. Rabbim bizlere ve sizlere de aziz şehit ve gazilerimizin emanetini layıkıyla taşıyabilmeyi nasip eylesin. Farklı stajlar ve yabancı dil eğitimiyle 46 aylık adaylık sürecini başarıyla nihayete erdiren siz kıymetli kardeşlerimi canı gönülden tebrik ediyorum. Sizler gibi pırıl pırıl, yüreği vatan ve millet aşkıyla dolu, bilgili ve şahsiyetli evlatlar yetiştiren anne ve babalarınıza hürmetlerimi arz ediyorum. İlkokuldan üniversiteye kadar üzerinizde emeği olan hocalarınıza saygılarımı sunuyorum. Son olarak Aday kaymakamlık süreci ve kaymakamlık kursu boyunca bilgi, görgü ve tecrübesiyle sizlere rehberlik eden, gelişiminize katkı sunan meslek büyüklerinize de tebriklerimi iletiyorum. Birazdan çekeceğimiz kurallarla sizleri, yani 16'sı kadın toplam 110 kaymakam adayımızı inşallah yeni görev yerlerinize uğurlayacağız. Sinesinde yetiştiğiniz bu memleketin her karışına aşkla, özveriyle, yüksek bir şuurla hizmet edeceğinizden en ufak bir şüphe duymuyorum. Her birinize Cenab-ı Mevla'dan üstün başarılar niyaz ediyor. Yeni görev yerleriniz şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kıymetli arkadaşlar, öncelikle şu hususu altını çizerek ifade etmek isterim. Enez'den Şemdinli'ye, Şavşat'tan Datça'ya, Aralık'tan Gökçeada'ya 81 ilimizin 922 ilçesi bizim için aynı önemde kıymetlidir. Bu ilçelerimizde yaşayan vatandaşlarımızın en yüksek seviyede kamu hizmetine erişmesi, huzur ve emniyet içinde yaşaması devlet olarak bizim en temel önceliğimizdir. Altyapısıyla, ticari hayatıyla, tarım ve ulaşımıyla, sağlık, adalet ve eğitim imkanlarıyla her ilçemizi kalkındırmak, geleceğe güçlü bir şekilde hazırlamak mecburiyetindeyiz. Bunun için siz genç kaymakamlarımıza da çok önemli işler düşüyor. Şunu asla ve asla unutmayın. İnancı, kimliği, kökeni, siyasi görüşü, mezhep ve meşrebi ne olursa olsun 783 bin kilometre karelik vatan toprağında yaşayan herkes devletimizin eşit ve onurlu birer vatandaşıdır. Binlerce yıllık devlet geleneğimiz, idari kabiliyet ve tecrübemiz, insanı yaşat ki devlet yaşasın prensibi etrafında şekillenmiştir. Şurası bir gerçektir ki devletin görevi vatandaşına hizmet etmektir.
Vatandaşa layıkı veçiyle hizmet etmekte görev, yetki ve mesuliyeti haiz tüm idarecilerimizin asli vazifesidir. Yarın sizler her biriniz şahsımı yani Cumhurbaşkanını temsilen farklı ilçelerimizde görev üstleneceksiniz. İlçenizdeki esnafın, köylünün, çiftçinin, iş insanının sorunlarına çözümler arayacak, vatandaşlarımızın ihtiyaçlarıyla yakından ilgileneceksiniz. Devlet kapısının hacet kapısı olduğu inancıyla kapınıza kim gelirse gelsin, onun derdiyle hemdert olacak, sıkıntılarına çare bulmaya çalışacaksınız. Bu vazifeyi hakkıyla icra etmek tabiri caizse öyle her baba yiğidin harcı değildir. Bu iş dikkat ve rikkat ister. Samimiyet ve adanmışlık gerektirir. Bu işi dört duvar arasına hapsolup mesai saatleriyle sınırlı kalarak 8-5 saat çalışarak yerine getiremezsiniz. Gerektiğinde uykunuzdan, gerektiğinde ailenize ayırdığınız zamandan feragat edecek, ihtiyaç duyduğu her an vatandaşın yanında olacaksınız. Görevinizin mehabetine uygun şekilde devletin gören gözü, işiten kulağı, vatandaşa açtığı şefkat ve merhamet kucağı olacaksınız. Adalet ve hakkaniyetten asla şaşmayacaksınız. Haklıyı haksıza, mazlumu zalime ezdirmeyeceksiniz. İstiklal Marşı şairimiz merhum Mehmet Akif'in dediği gibi her zaman ve her zeminde hakkı tutup kaldıracaksınız. Halkın rızasını, hakkın rızasına giden bir yol olarak göreceksiniz. Sevgili genç arkadaşlarım, ileride inşallah çok önemli yerlere geleceksiniz. Milletimiz ve devletimiz için çok kritik vazifeler üstleneceksiniz. Devlet yönetiminde neredeyse çeyrek asrı geride bırakmış bir siyasetçi, devlet adamı ve büyüğünüz olarak, bu ülkenin cumhurbaşkanı olarak size şu tavsiyeyi özellikle vermek istiyorum. Makamlar, Koltuklar, ünvanlar, bunların hepsi gelip geçicidir, muvakkattır. Ama aynı zamanda bunlar birer imtihan vesilesidir. Asıl olan bu sınavı geçmek, milletimizin duasını almak, gönüller kazanıp geride hayırla yad edilecek eser ve hizmetler bırakabilmektir. Bu aziz milletin hayır duasına, Rabbimizin de rızasına mazhar olmak istiyorsanız, bakın altını çizerek ifade ediyorum. Kibir ve enaniyet zehrini bünyenizden uzak tutmak zorundasınız. Rehberimiz, önderimiz, gönüller sultanı Fahri Kainat Efendimiz bir hadisi şerifinde yöneticiler için bakınız hangi ikazda bulunuyor. Herhangi bir idareci kapısını ihtiyaç sahibine, yoksula ve elinde hiçbir şeyi olmayan fakire kapatırsa, ihtiyaç ve fakirlik içine düştüğünde Allah da cennetin kapılarını onun yüzüne kapatır. İşte sizler bu denli hassas ve zorlu bir mesuliyeti yüklendiniz. Hangi sebeple olursa olsun kapınızı çalan, yolu devlet dairesine düşen hiç kimse tepeden bakma hatasına, böyle bir çiğliğe düşmeyeceksiniz. Maiyetinizle görev yapan personelde dahil herkese karşı daima alçak gönüllü olacak, kalp kırmamaya, gönül incitmemeye dikkat edeceksiniz. Şunu da önemli hatırlatmak isterim. Bizim insanımız mahcup ve mağrurdur. Yarasını herkese açıp göstermez. Derdini her önüne gelene söylemez. Birileri gibi derdinin reklamını asla ve asla yapmaz. Harabat ehlini hor görme zakir, defineye malik viraneler var buyuran hikmet ehlinin dediği gibi dış görünüş çoğu zaman yanıltıcıdır. Dolayısıyla muhtaçların, mahcupların, garip gurebanın size başvurmasını beklemeyecek, gerekirse kapı kapı dolaşıp siz onları arayıp bulacaksınız.
Bakın arkanızdan şu cümleleri kurdurabiliyorsanız ne mutlu size ve bize. Vaktiyle burada genç bir kaymakam vardı. İlçemizi kalkındırdı. Güzelleştirdi. Kimseyi ayırmadan hepimize hizmet etti. Garip kurabayı sevindirdi. Dertlinin derdine derman oldu. Sorunları çözmek için gece gündüz çalıştı. Allah ondan razı olsun. İşte mesele bu. Bunu yaptığımız zaman bunun tadına doyum olmaz. Evet, geriye dönüp baktığınızda sizlerden işte bu sözlerle bahsediliyorsa Allah'ın izniyle üzerinize düşeni bir hakkın yapmışsınız demektir. Ne makam odalarının büyüklüğünün, ne makam arabalarının modelinin, ne de devletin size sunduğu diğer imkanların anlamı vardır. Yeri gelmişken burada şu noktaya özellikle dikkatinizi çekiyorum. İbn Haldun Mukaddime isimli eserinde bize bir mektup naklediyor. Bu Tahir bin Hüseyin'in kendi yerine Mısır ve Suriye bölgesi valiliğine atanan oğlu Abdullah için kaleme aldığı bir mektuptur. Mektupta geçen şu öğütler hepinizin, hepimizin can kulağıyla dinlemesini istiyorum. Oğlum, gece gündüz halkını düşün. Allah sana bir ihsanda bulunup halkının yönetimini senin yetkine verdi. Aynı zamanda seni halkına karşı şefkatli olmakla görevlendirdi. Onları adil yönetmekle, rahat ettirmekle mesul kıldı. Aklın, fikrin sadece halkında olsun. En önemli işin yoksulları, çaresizleri, sıkıntılarını anlatmak için sana ulaşamayanları gözetmek olsun. Hakkını arama yolunu bilmeyen kişileri sen ara bul. En gizli dertlerini bile öğrenip bu kimselerin sorunlarını çözecek düzgün insanlar görevlendir.
Bu görev sizin. Bunu yapacaksınız. Kerim ve kamil devlet vasfımızın ruhuna riayet ederek her birinizin işte bu şuurla, bu titizlikle görev yapacağınıza ben yürekten inanıyorum. Kıymetli genç arkadaşlarım, şunu da bu vesileyle ifade etmek durumundayım. Dünya özellikle son 20 yılda geçmişte hiç olmadığı kadar hızlı bir dönüşüm geçirdi. Yazılım ve bilişim sektörlerinden yapay zeka ve nesnelerin internetine bu dönüşümün en yoğun yaşandığı alanlardan biri de dijital teknolojiler oldu. Kamu hizmetlerinin duyurulması, yaygınlaştırılması ve etkinliğinin artırılması noktasında özellikle dezenformasyonla mücadelede dijital teknolojilerin önemi göz ardı edilemeyecek boyutlara ulaştı. Devlet olarak yeni teknolojileri kamu yönetimine doğrudan dahil ediyor, bu imkanlardan azami ölçüde istifade etmeye özen gösteriyoruz. Dijital yeniliklerin birey, aile ve topluma yönelik menfi etkilerini asgari seviyeye indirmek, gençlerimizle birlikte milli ve manevi değerlerimizi bu tehditlerden uzak tutmak için de gerekli tedbirleri alıyoruz. Sosyal medya platformları idareciye vatandaş arasındaki iletişimi güçlendirmesi bakımından elbette ki önemlidir. Elitist zihniyetin devletle millet arasına ördüğü duvarların aşılması noktasında çevrim içi iletişim önemli bir işlevi yerine getirmektedir. Mülki idare amirlerimizin, yani sizlerin, mülki idare amirlerimizin bu platformları temsil ettikleri makamın ciddiyetine ve ağırlığına uygun biçimde, en doğru biçimde kullanmaları bizim için değerlidir. Bununla birlikte sosyal medyayı kamu hizmetlerinin verimliliğini artırmak, vatandaşa daha hızlı ulaşmak, talep ve beklentilere en uygun çözümleri bulmak yerine şahsi ikbal ve PR çalışmalarına alet eden idarecilere de Unutmayın, toleransımız yoktur. Görevi ve konumu ne olursa olsun, kamu yönetiminde vazife üstlenen herkesin dikkatli olması, devletin imaj ve itibarına halel getirmeyecek şekilde davranması gerekiyor. Atalarımızın umur görmüş ifadesinde anlamını bulan o vakarı, olgunluğu ve ağırbaşlılığı biz idarecilerimizde, bilhassa da mülki idare amirlerimizde görmek istiyoruz. Aynı durum eğitimden sağlığa, yargıdan güvenliğe kadar millete doğrudan hizmet götüren bütün alanlarda geçerlidir. Hizmetlerin, icraatların, verilen emeğin tanıtımı yapılacaksa bile insanların mahremiyetine saygı gösterilmeli, kaş yapayım derken göz çıkarma gibi bir durumun yaşanmasına mahal verilmemelidir. Bu minvalde tüm kamu personelimizden, münhasıran siz genç mülki idare amirlerimizden gerekli özeni göstermenizi bekliyorum. Sözlerime bu düşüncelerle son verirken hepinizi bir kez daha ayrı ayrı tebrik ediyor. Meslek hayatınızda her birinize başarılar diliyorum. Ülkemizin dört bir yanında milletimize ve devletimize en güzel şekilde hizmet edeceğinizden şüphe duymadığımı tekrar vurguluyorum. Sizleri bir kez daha sevgiyle selamlıyor. Rabbim yar ve yardımcınız olsun diyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.
Efendim bizler de hitapları için Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkürlerimizi ve saygılarımızı arz ediyoruz. Efendim sizleri bir müddet daha sahnede misafir etmek isteriz yüksek müsaadelerinizle.
Sevgili izleyenler, Başkan Recep Tayyip Erdoğan 110. dönem Kaymakamlar Kurası törenine katılım sağladı ve konuşmasını gerçekleştirdi geçtiğimiz dakikalarda.
Sayın Cumhurbaşkanımız, tensip buyurursanız efendim kaymakamlık kursu dönem birincisi, ikincisi ve üçüncüsüne sertifikaların takdimi için Zatı devletlerini bir müddet daha sahnede misafir etmek isteriz.
Önemli açıklamaları vardı Başkan Erdoğan'ın. İnancı, kimliği, kökeni, siyasi görüşü, mezhebi ne olursa olsun 783 bin kilometre karelik vatan toprağında herkes devletin eşit ve onurlu birer vatandaşıdır dedi Başkan Erdoğan.
Öncesinde Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere bir kez daha alkışlarınızla İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'yı huzurlarınıza davet ediyoruz. Buyurunuz Sayın Bakanım. Sayın Cumhurbaşkanımız, değerli konuklarımız, ilk önce 109. dönem Kaymakamlık Kursu dönem üçüncüsü Sayın Naim Akar'ı alkışlarınızla sertifikalarını almak üzere sahneye davet ediyoruz.
Ve şu anda da yine tören devam ediyor.
Buyursunlar lütfen.
110. dönem Kaymakamlar Kura töreninde Başkan Erdoğan konuşmasını gerçekleştirdi.
Evet, Sayın Akar sertifikalarını Sayın Cumhurbaşkanımızdan elinden alıyorlar.
Sertifikalar an itibariyle Başkan Erdoğan'ın elinden takdim ediliyor.
Kendilerini tebrik ediyoruz. Evet, sizleri misafir etmeye devam ediyoruz. Efendim şimdi de dönem ikincisi Sayın İsmail Hakkı Batı'yı alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Başkan Erdoğan konuşmasında her zaman olduğu gibi birlik beraberlik mesajları verdi.
Buyursunlar lütfen.
Ülke gündemine dair önemli açıklamaları oldu. Her zaman olduğu gibi
Efendim sizleri de tebrik ediyoruz. Misafir etmeye devam ediyoruz.
inancı, kimliği, kökeni ve siyasi görüşü, mezhebi ne olursa olsun
Sayın Cumhurbaşkanımız, efendim şimdi de 110. dönem Kaymakamlık Kursu dönem birincisi Sayın Muhammed Mustafa Kara'yı bir kez daha alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
bu vatan toprağında herkes devletin eşit ve onurlu birer vatandaşıdır dedi Başkan Erdoğan.
Buyursunlar lütfen.
Yanı sıra gerektiğinde uykunuzdan, gerektiğinde ailenize ayırdığınız zamandan feragat edecek, ihtiyaç duyduğu her an vatandaşlarımızın yanında olacaksınız dedi.
Evet, kendilerini tebrik ediyoruz. Bir kez daha alkışlarını rica ediyoruz.
Yine orada bulunan herkese, kaymakamlara ve kaymakamlar da yeni görev yerlerine atanıyor.
Sayın Cumhurbaşkanımız, efendim şöyle de bir bilgi vermek isteriz. İlk üçe girenler mevzuat gelince her sene olduğu gibi kuraya girmiyor ve ilçelerini kendileri seçiyorlar. Böylelikle dönem birincisi Sayın Muhammed Mustafa Kara Bilecik Pazaryeri ilçesi, dönem ikincisi Sayın İsmail Hakkı Batı Malatya Kale ilçesi ve dönem üçüncüsü Sayın Naim Akar Ankara Güdül ilçelerini seçmişlerdir.
Başkan Erdoğan da sertifikaları takdim ediyor kaymakamlara. Aynı zamanda hangi ilçelerde oldukları da tek tek paylaşılıyor.
Kendilerini tebrik ediyoruz.
Ve yine Başkan Erdoğan konuşmasında önemli vurgularından bir tanesi de kapınıza kim gelirse gelsin onun derdiyle dertleneceksiniz, sıkıntılarına çare bulmaya çalışacaksınız.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Ve az evvel de söylediğimiz gibi gerektiğinde uykunuzdan, ailenize ayırdığınız zamandan feragat edecek, ihtiyaç duyduğu her an vatandaşın yanında olacaksınız dedi kaymakamlara. Ve yine altyapısıyla, ticari hayatıyla, tarım ve ulaşımıyla, sağlık, adalet ve eğitim imkanlarıyla her ilçemizi kalkındırmak, geleceğe güçlü bir şekilde hazırlamak mecburiyetindeyiz dedi.
Efendim, Sayın Cumhurbaşkanımız programımızın bu bölümünde 110. dönem kaymakamlık kursunu başarıyla tamamlayan kaymakamlarımızın kura çekilişine geçeceğiz. Öncesinde bir bilgi arz etmek isteriz. Kaymakam adayları yönetmeliği gereğince kaymakam adayları kurada kendisinin veya eşinin nüfusa kayıtlı olduğu ilin ilçelerini veya maddi ilişkilerinin bulunduğu yerin bağlı olduğu ilin ilçeleriyle bakanlık teamülleri gereği vekaleten görev yaptığı ilçeleri kurada çekmeleri halinde manial durumu oluşacağından söz konusu kura işlemi tekrarlanacaktır.
Ve yine makamlar, koltuklar, unvanlar, bunların hepsi gelip geçicidir, muvakkattir. Ama aynı zamanda bunlar birer imtihan vesilesidir. Asıl olan bu sınavı geçmek, milletimizin duasını almaktır dedi Başkan Erdoğan konuşmasında.
Arz ederiz Sayın Cumhurbaşkanım. Efendim sizleri uğurluyoruz. Buyursunlar lütfen.
Efendim şimdi alkışlarınızla ilk kura çekimimizi Sayın Cumhurbaşkanımız gerçekleştirecek.
Ve tek tek şu anda kaymakamlara sertifikaları takdim ediliyor.
Hemen sahneye davet ediyoruz. Sayın Ahmet Açıkgöz, Sayın Fatih Adıgüzel, Sayın Ahmet Akdağ, Sayın Enis Akdağoğlu, Sayın Mustafa Aksoy, Sayın Muhammed Raşit Aktay, Sayın...
Kaymakamlar görev yerlerine bu vesileyle de atanmış oluyor. 110. dönem kaymakamlar kura töreninde bir taraftan Başkan Erdoğan'dan sertifikalarını alıyor kaymakamlar. Aynı zamanda atandıkları ilçelerde tek tek açıklanmış oluyor sevgili izleyenler. Oldukça önemli
Sinop Durağan.
öğütleri de vardı Başkan Erdoğan'ın.
Ha? Dedim.
Evet, kura çekimi gerçekleşiyor.
Sinopluymuş ya.
Başkan Erdoğan tek tek gördüğünüz üzere kuralları kendisi çekiyor.
Yozgat Şefaatli. Hayırlı olsun.
Evet, Ahmet Açıkgöz hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızdan sertifikalarını alıyorlar. Evet, kendilerini misafir etmeye devam ediyoruz. Şimdi Sayın Fatih Adıgüzel geliyor. Buyursunlar lütfen.
Kayseri Yeşilhisar. Çok da şanslı. Böyle güzel yeri nerede bulacaksın? Hadi hayırlı olsun.
Efendim hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Sertifikalarını alıyorlar. Kendilerini tebrik ediyoruz. Şimdi Sayın Ahmet Akdağ geliyor. Alkışlarınızla buyursunlar lütfen.
Evet, Başkan Recep Tayyip Erdoğan tek tek kuralları çekiyor. Akabinde sertifikaları takdim ediyor kaymakamlara.
Afyon Karahisar Bayat.
İl ve ilçeler bu şekilde açıklanmış oluyor. 110. dönem kaymakamlar kura töreninde Başkan Erdoğan'ın elinden sertifikalarını alıyor kaymakamlar tek tek kura sonrasında.
Evet, Sayın Akdağ'ı da tebrik ediyoruz. Sertifikalarını aldılar. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Kendilerini misafir etmeye devam ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız şimdi Enis Akdağoğlu geliyor.
Hepinizi Allah'a emanet ediyorum ve Sayın Bakan'a bundan sonrasını bırakıyorum.
Evet, teşriflerinden dolayı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkürlerimizi sunuyor ve Sayın Cumhurbaşkanımızı saygılarımızla ve kuvvetli alkışlarımızla uğurluyoruz.
Başkan Erdoğan bir kısmında kuralara dahil oldu sevgili izleyenler. Sonrasını bakanımıza bırakıyoruz diyerek ve tören alanından ayrıldığını görüyoruz. Önemli mesajlarını da yine ekranlarınıza getirdik sevgili izleyenler.